Merhaba değerli takipçilerim. Bugün Almanya'da bir tarladayız. Kendimiz
Yo, biz gezmeye geldik.
Burada kendimiz toplayıp yiyebiliyoruz veya topluyoruz. Kilo satın alıyoruz. Fasulyenin kilosu 1,30 euro, patatesin kilosu 2 euro, elma 3 euro, erik 2,5 euro, kabak mısır şu an yok. Patates pırasın adedi 30 kuruş. Fiyatlar bu şekilde. Tarlada toplayacağız. Yemek ücretsiz, istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz ama götürürseniz tartıyorsunuz ve fiyatları da zaten o şekilde okudum. Hemen şuradan bir tane erik kopartayım. Dalından bir erik. Ne Sercan? Tamam, hemen Sercan yoruldu. Tarla işinden kaçıyor. Tamam, biz de topladıklarımızdan sana yedirmeyeceğiz ona göre.